Selamlar rubylerimm. Bugün birlikte sizden gelen soruları cevaplayacağız. Yani soru cevap yapacağız kısacası. <laughs> Kısacası. O zaman başlayalım. <laughs> Başlayalım okumaya. Soruyorum, adın ne? Adım Cansu. Kaç yaşındasın? 11 yaşındayım. 10 da sayılıyorum ama 10,5 yaşındayım diyelim. En sevdiğim renk sarı ve siyah. En sevdiğim erkek ve kız idol kim? Jungkook ve Jennie. Manifest seviyor musun? Evet, seviyorum. Seviyorsan bir yazsın kim? Eskiden Mina'ydı ama şu anlık gündemdeki şey yüzünden, konuşmaları yüzünden Sokay ve Hilal olabilir. En sevdiğim Catber. En sevdiğim Catber Jennie kanalları yani var, Blackpink kanalları ya. Çok severim. <laughs> En sevmediğim K-pop grubu. En sevmediğim K-pop grubu Stray Kids ve IVE. Çok özür dilerim Stay'lar ve IVE'cılar. Eskiden Stay'dım ama Stray Kids'in fanları çok toksik. Yani Blackpink kadar olmasa da toksik. Bu kadardı. Şimdi başka yorumumuza geçelim. Şimdi diğer yorumumuza geçelim. Yorumumuz. En sevdiğin Koreli aktör kim? Ay, <laughs> Koreli aktör var mı? Koreli aktör var. K-dramaları çok severim ve çok şeyle izlerim. Merakla izlerim. Var. O da Lee Hajun. Lee Hajun Squid Game'de de yer alan bir aktör. Çok tatlı biri. <laughs> Çok severim. Bu kadar. Şimdiki yorumumuz ise Burcun ne? Burcum balık. Şubat'ta doğdum. 20 Şubat'ta. En sevdiğinle en sevmediğin ülke ne? En sevdiğim ülke Fas'la Kore. Fas diye bir ülke var. Kore pek sayılmaz. Ama Fas diye bir ülke var. Çok güzel bir ülke. Çok beğeniyorum. En sevmediğim ülke ise Fransa. Ki sorumuz ise kaçıncı sınıfa geçeceksin? Ortaokul 1'e geçeceğim. Yani 5. sınıfa. En sevmediğim renk ne? Cırtlak pembe. <laughs> Pembenin hiçbir tonunu sevmiyorum yani. Sadece açık pembeyi seviyorum. Bebek pembesini seviyorum. Hiç yalan söyledim mi? <laughs> Tabii herkes söylemiştir. Ben de söyledim. Ufak tefek yalanlar. <laughs> O kadar.
Diğer sorumuz ise en yakın arkadaşım Sare'den. Hangi evcil hayvan istiyorsun? Köpek olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Bu kadar. Bu kadardı arkadaşlar. Beğenmişsinizdir umarım. Görüşmek üzere. Bye bye.